Eski Maraş'ta seyyar satıcılar. Eski Maraş sokaklarında gezerken sokağın bir ucunda dondurma satan Ali emmi görünürdü. Tahtadan yapılmış arabasının içerisine itina ile yerleştirdiği plastik termosu ile dondurma satar, arada bir avazı çıktığı kadar ahenkle bağırırdı. Kaymak buz, kaymak buz. Etrafını saran çocuklara paralarının ederi kadar külahlara dondurma koyup büyük bir keyifle çocuklara uzatırdı. Aslında sadece çocuklar değil, gençler, hatta ihtiyarlar da Ali emmi'den aldıkları dondurmayı büyük bir iştahla yerlerdi. Gönlü bol olan Ali emmi bazen de parası olmadığı için dondurma alamayan çocuklara da dondurma ikram ederdi ve bunun göz hakkı olduğunu söylerdi. Horozlu elmalı şeker satanlar. Eski Maraş sokaklarında gezinirken çoğu zaman şekerci Durmuş emmi beli bükük bir şekilde karşımıza çıkardı. Önceleri sepet içerisinde şeker satan Durmuş emmi daha sonra saç ve çinko malzemeden yapılmış ve iki tarafı camlı olan bir cemekan sandık içerisinde elmalı şeker ve horozlu şeker satardı. Durmuş emmi ahenkli bağırırken Maraş sokaklarını adeta inletirdi. Elmalı şeker, horozlu şeker, elmalı şeker, horozlu şeker. Durmuş emminin etrafında çocuklar halka oldukça adeta yüzünde güller açardı. Özellikle çocuklar elmalı şekerden ısırarak yemeye çalıştıkça yanaklarına ve çenelerine şeker bulaşırdı ve çocukların yüzünde güller açardı. O dönem elmalı ve horozlu şekerleri sadece parası olanlar değil, parasız olanlar da yerlerdi. Parası olmayanlarla belli bir miktarda ceviz ve badem karşılığı değişik yapılırdı. Tuzluca satanlar. Maraş sokaklarında çinko bir satırda tuzluca satan bir Ahmet emmi vardı. Akşam ocağın üstünde nohut kaynatırken diğer taraftan da gazete ve ambalaj kağıtlarıyla külah yapardı. Sabahları külahlarını ve baharatını sepetine iyice yerleştirir ve bir eline tuzluca satırını alır, diğerine külah sepetini alır ve hanımının hayırlı işler temennisiyle yola çıkardı. Ahmet emmi elindeki tuzluca satırı ile sokak sokak gezerken ahenkli bir ses tonuyla bağırırdı. Ye Mehmet ye, ye Mehmet ye. Tabii eski Maraş'ta tuzlucayı sadece çocuklar değil büyükler de çok severdi. Ahmet emmiyi her gören cebindeki bozuk paranın ederince tuzluca isterlerdi.
Patlak mısır satanlar. Eski Maraş'ın seyyar satıcıları arasında elbette patlamış mısır satanlar da vardı. Akşam patlatılan mısırlar genelde seyyar arabalar ile sokak aralarında satılırdı. Patlatılmış mısırlara o dönem çıt çıt denirdi ve satıcılar da satarken çıt çıt diye bağırırlardı. Patlamış mısırın kokusunu alan çocuklar babalarının ve annelerinin ayağına sarılıp mısırcıya kadar götürürlerdi. Hatta bazı muzip çocuklar çıt çıt alabilmek için annelerinin cebinden para aşırırlardı. Kelle karın satanlar. Eski Maraş'ta gariban olan halk ete göre daha ucuz olan sakatatlardan yemek yaparlardı. Araba ile karın ve sakatat satan kişi daha sokağa girmeden dört bir yanı ağır bir koku alırdı. Kokuyu duyan bazı mahalleliler uzaklaşırken kimisi de karın satıcısının yanına doğru gelirdi. Eski Maraş'ta her ne hikmetse karın ve sakatat satanların sesleri de oldukça berbat ve ahenksizdir. O dönem satıcının karıncı, karıncı diye her bağırmasında adeta elinize taş alıp kovalayasınız gelirdi. Ancak mahallenin kadınları hoşnut olmasalar da sakatattan farklı bir yemek yapmak için beklerlerdi karın satıcılarını. Mahalle halkı kapışırdı adeta karın ve sakatatları. Kahke simit satanlar. Eski Maraş'ta kahke satıcılarının diğer şehirlerdeki kahke simit satıcılarından farkı yoktur. Erken saatlerde simit fırınına uğrayıp simitleri aldıktan sonra başlarının üstündeki kahke tepsisi ile mahalle mahalle, sokak sokak simit satmaya çalışırlardı. Satıcının taze simit diye her bağırmasında evlerden çocuk ağlamaları duyulurdu. Tabii bu sese en çok simit satıcıları sevinirdi. Çünkü her çocuk ağlaması onlar için simitlerin satılması demekti. Tabii her çocuk ağlamasını duyan satıcı kapı ve pencere önünde bağırmaya devam eder ve çocuğun anne ya da babasının kendisinden simit almak için çağırmasını beklerlerdi. Marul satanlar. Eski Maraş'ta marul satan satıcılar vardı. Sokak sokak gezerek şişlere dizilmiş marulları satarlardı. Ancak marul satarken marul marul diye bağırmazlar, yağlı dürülü, yağlı dürülü diye bağırırlardı. Tabii yağlı dürülü ismini duyan hanımlar ve beyler sokaktan marul satıcısının geçtiğini anlar ve marul almak için sokağa çıkarlardı.